Evet hobidaşlar, hepinize günaydın. Bugün bottan ilk defa L R F takımıyla e, dipteki büyük balıkları almaya çalışacağız. Büyük bir ihtimal e, dipte mavruş, kötek, ıspara gibi büyük balıklar olduğunu tahmin ediyorum. Radarımızda güzel büyük balık yazıyor. Şimdi gelin e, takacağımız silikonu hep birlikte bakalım, görelim ve ondan sonra balıkları arayıp e, L R F sistemiyle e, balıkları kandırmaya çalışalım. Hepimize iyi seyirler. Evet, L R F takımında beş gram beş gram kullanacağım. Hırsız kanca ile birlikte kullanacağız. Şöyle. Takımımız hazır arkadaşlar. Şimdi balığı bulalım. Az önce balığımız on bir on iki metre arası güzel balık yazdı. Şimdi o metrelere iniyoruz. Şu an on iki nokta sekiz metredeyiz. Ve suyun sıcaklığı yirmi dört nokta yetmiş yedi derece. Yani yirmi beş derece su sıcaklığı var. Evet, bu bir ıspara sürüsü. Yavru balıkları suda görüyorsunuz. Biz bunların büyüklerini vuruyoruz, arıyoruz. Evet, büyükleri de yavaş yavaş yazmaya başladı. Şöyle bir mola verelim. Deneyelim bakalım. Bize rastgele. Evet, ilk balık geldi arkadaşlar. Kafa atıyor, ısparaya benziyor. Aa, evet, iskorpitmiş. İskorpit sürüsü. Bir daha atalım arkadaşlar. Evet, aşağıdaki sürünün ne sürüsü olduğunu öğrendik arkadaşlar. İskorpit. Yem değiştirelim arkadaşlar şimdi. <clears throat> Patlıcan morumuzu çıkaralım.
Yumi'nin pembesini takalım arkadaşlar. Pembesinin beş gramını alalım. Yumi'nin pembesi arkadaşlar. Atalım hemen. <clears throat> Hayvan pembeye hiç vurmuyor arkadaşlar. Bir daha yem değiştirelim. Bu sefer boru kurduna yakın bir renk atalım. Mebaru'nun Mebaru marka. Şunu atalım. Bu sefer de bunu alalım. Bunda hırsız yok. Bir şey olur mu? Hırsızsız da atmak istemiyorum ama. Taktığımız boru kurdu rengi. Bakalım ona bir iş yapacak mı? Ee, ilk bir tane balığımızı aldık. Evet arkadaşlar, bottan L R F avı yaptık. Ee, Mebaru'nun e, yemini kullandık. İyi bir ispar aldık. Bakalım daha alabileceğiz mi? Radarda balık yazmasını bekliyoruz. on metrede balık var. Bir aşağı inelim. Yavaş yavaş. Bir sürü gördük arkadaşlar. Onu attık bakalım. Hayırlısı.
Evet, aşağıda güzel bir sürü var. Bakalım alabileceğiz mi? Evet, aldık arkadaşlar. Oo, çok güzel kafa basıyor. Çok güzel. Dur oğlum. Dur babacığım. Dur. Dur. Dur seni alacağım. Dur. Dur, kurtaracağım seni. Hoppa suya. Evet, aşağıdan bir daha sürü geçiyor arkadaşlar. Bir daha atalım hemen. Evet, L R F ile ispari avına devam ediyoruz arkadaşlar. Mebaro'nun yemini kullanıyoruz. Çocuklar, güzel güzel durun bakalım. Babuş. Sürünün geçmesini bekliyoruz arkadaşlar. Evet, bir sürü yanaştı. İnce ama atalım gene. Aralarında büyük varsa çıkartmaya çalışacağız. Ufak ufak balıklar yazıyor tek tek. Biz sürüyü arıyoruz. Sürüye yakın daha ufak, daha büyük sürüler var ama şansımızı burada deneyelim.
Evet arkadaşlar, atar atmaz atar atmaz geldi. Şöyle çekiyorum. Çok güzel bir ıspara da. Aradığımız büyüklüklerde değil ama dur babacığım. Yine hırsız kancaya takılmış arkadaşlar. Atışlara devam edelim. Vuruş alamadık arkadaşlar. Şöyle bir de ileri doğru deneyelim. Dipten tarayarak getirelim silikonumuzu. Evet sevgili hobidaşlar, bugün levrek avı için e, raglo silikon gezdirdik ama levrek yine bulamadık. E, bu sefer L R F takımıyla küçük silikonlar attık. Ispara denk geldi üç tane. E, denizde gördüğünüz gibi boş, denizde e, kayıkçı da yok, balıkçı da yok. Yani e, radarımız açık. E, izleyeceksiniz zaten. Bir tane bile istavrit yazmadı. Hayretlik bir şey. Bu zamanlarda, geçen senelerde tamamen dolu olurdu buralar. Maalesef yok. E, balık yok maalesef. üç tane kandırabildik. Artık bundan sonraki videolarımda e, güzel büyük balıklara gideceğiz. İnşallah Antalya tarafına gideceğiz. E, orada nasipse nasibimizi orada da arayacağız. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Kancanız keskin olsun. Rast gelsin.